Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte topu en yükseğe diken kazanır yapacağız. Bugün arkadaşlarım var yanımda. Yasin ve Ramazan. Ben de Eser. Memnun oldum. Evet. O zaman başlayalım mı? Başlayalım.
İki.
Arkadaşlar ben birim. Ee, bu iki. Bu da üç.
Ben de üç.
Biz zaten önceden aramızda kararlaşmıştık. Ben birim. Ramazan iki, Yasin de üç. O zaman hadi başlayalım mı? Başlayalım hadi. Ben dikiyorum.
Başla.
Üç. Bu arada ee, şey yanlış dikersek bir daha yapma hakkımız var tamam mı?
Tamam. Abi olmasın. Şey
Hayır olsun ya.
Bu arada e, herkesin 3 hakkı olsun.
Tamam hadi olsun hadi.
E, yediler, yediler şey herkese cips kola ısmarlıyor.
Evet arkadaşlar almayana da ee, aramızda belirleyeceğiz en kötü cezayı vereceğiz. Hadi bakalım.
Dik Ensar. Acaba ben de Hayır abi olmasın.
Ve hepimizin üç hakkı var. Hayır üç hakkı var.
Tamam hadi. Ama üç kere gitmeyeceğim.
Hayır ya şey olsun mu? Böyle e, dikebildiğimiz kadar işte. Kendi, kendimiz is- isteyen ya da üç hakkı ya evet evet.
Hadi hadi başla hadi.
Anlatamadım ben. Üç, iki, bir, sıfır. Ay
Ay dikemedi. Kaç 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 kaç.
Kimse vurma. Ben vurdum. Durdu durdu. Durdu. Durdu mu? Abi atabilir misin be?
Abi bize topu atabilir.
Arkadaşlar top kaçtı.
Arkadaşlar bugün çok şanslıyız.
Patlamış mı?
Yes be top geldi.
Durdurdu mu?
Arkadaşlar ben Yasin kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dur. Ya bir git ya.
Ver. Şimdi sen diktin ya.
Hayır oğlum üç, herkesin üç hakkı var.
Ben iki attım zaten.
Aa top biraz kötü olmuş. Ama gerek yok ya.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Yine de iyi.
Dik hadi dik.
Üç, iki, bir. Bayağı iyi diktim ha. Belki en yüksek dikişim bu olacak.
Şimdi sıra Ramazan'da.
Hayır oğlum daha bir, ta- bir hakkım daha var. Üç hakkımız biraz.
Hayır. Evet hadi.
Üç, iki, bak e, aralarında en yüksek hangisine giderse şey onu seçebiliriz tamam mı? Evet. Hangisini seçmek istersin? Üç, iki, bir.
Uy bu güzeldi. Kötü gitti. Sıra bende. Ben.
Ama topun havası bayağı çıkmış ha.
Şimdi sizde. Oha! Patlamış ki top patlamış.
Hayır ya. Ya nerede patlamış ya? Yalan söyleme ya.
Patlamış vallahi. Havası inmiş.
Ya hava silmiş işte.
Tamam ver. Ben bunları bir güzel dikerim.
Tamam ben e, ben ikinci atışım diyorum.
Abi açılın açılın.
Tamam benimle eşit bence. Şu anda benimle eşit. Ramazan bu arada.
Arkadaşlar en çok dikeni yorumlara yazınız.
Ya Ramazan dikecek de. Bence Yasin kaybedecek ya. Yasin kötü oynuyor.
Bence de.
Ya bak oraya yakın yapma oraya kötü değil.
Ya bu dikiyor.
Bunu dikemedi bence.
Bu da son. Bence en yükseği birinci.
Birincisi de benimkiyle aynı.
Hadi beraber gidelim.
Tamam tamam.
Budur.
Aynen aynen. Biz aynıyız. Topun havası bayağı gitmiş ama.
Arka. Oğlum top patlamış kanka.
Ya nerede patlamış? Herkes patlamış diyor çıldıracağım. Hadi.
Arkadaşlar sıra ben dikiyorum.
Bak. Bak dikemeyecek, dikemeyecek.
Pasa bak.
Ay dur, olmadı kanka.
Ya of! Böyle yapacaksan var ya.
Uy arkadaşlar şuna bak.
Tamam. Arkadaşlar. Tamam ya Yasin aldı bizi çekirdek var.
Sonuncusu.
Bu arada alacaksın ha. Gerçek alacaksın. Almazsan çok ama çok büyük ceza verecek.
Sonuncusu.
Gel. Ya büyük ihtimal cezayı çekecek.
Hadi Yasin cips kola ısmarlıyor bize.
Sonuncusunu ver. Ya oğlum ya. Herkes de cezayı çekmesin. Bir kere de cips kola alın ya.
Evet abi evet.
Tamamdır. Şimdi bence Yasin kaybetti abi.
Evet bize cips kola ısmarlıyor. Hadi ısmarlıyor.
İsmarlıyor musun?
Şey ben, ben şey yapmak istiyorum kanka. Ceza almak.
Hayır öyle şey yok.
Ya abi bu ne ya?
Ya da başka zaman ısmarlasam.
Abi öyle bir şey yok ya.
Başka zaman ısmarlasam diye.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Yarın mesela.
Öyle bir şey yok. Bak videodayız şu anda. Öyle öyle şey değil.
Cezası çekeyim bari.
Ama çok büyük ceza yani e, çok büyük ceza.
Tamam. Tamam.
Bir yerden falan atla yani. Şu şuradan da falan atla.
Şurada.
Evet.
Tamam.
Ha dur dur dur.
Hayır, hayır buradan atlasın.
Evet evet.
Kanka buradan atlasın.
Nereden?
Oradan.
Nereden çat şu kulübenin üstünden mi?
Evet. Oy.
Ama hiç böyle oraya nereye tutunmayacağım. Bak buralara hiç tutunmayacağım. Direkt şuradan atlayacağım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ilkten bir ben atlamayı deneyeceğim.
Arkadaşlar ceza kulübenin üstünde atlamak olacak. Bakalım yapabilecek miyim?
Arkadaşlar buraya tırmanmak kolay zaten.
İnşallah yaparım. Buraya tırmanabiliriz.
Ay, ama bak ben buradan bazen çıkamıyorum düşeceğim diye korkuyorum bazen.
Arkadaşlar buradan atlanamaz. Atlamaz.
Ya ben atlarım oradan ben.
İmkansız.
Arkadaşlar görüyorsunuz burası çok yüksek. Görüyorsunuz.
Aa,
Şuradan at.
Atlamak zor olacak.
buradan var ya.
Atlamazsan var ya daha büyük ceza.
Atlamazsa arkadaşlar cips kolayı ısmarlayacağım.
Evet.
Ceza yapmazsa cips kola ısmarlayacağım.
Atlaman lazım. Evet.
Arkadaşlar bir çekebilir misiniz? Zaten burası çökecek gibi.
Evet.
Evet. Hadi çıksana.
Geniş açı alıyorum. Dur.
Geniş açı.
Atlayamazsın Yasin.
Dur lan daha geniş açı almadım.
Kanka çıksana.
Alamıyorum.
Aman gücüm vermiyor.
Alamıyorum.
Oğlum çıksana. Oğlum. Dur. Zaten bak korkuyorum.
Arkadaşlar geniş açı alamıyoruz şu an.
Arkadaşlar şu an atlıyorum. 3, 2, 1. Allahu Ekber.
Allah belanı.
Ananı satayım. Bak burası çöker.
Kanka dur dur.
Bak burası.
Aa.
Çöker bak burası oğlum.
Harbiden lan çöker.
Mal mısınız?
Allahu Ekber.
Ya hadi ya atlıyorsan atla.
Başka bir ceza verseniz olur.
Hayır ya.
Hayır, hayır, hayır.
Ya.
Tamam, ce- başka bir ceza oradan atlamak.
Nerede?
Ha.
Oradan.
Şurada mı?
Ya hayır bak. Bak buradan atlayacak.
Hatta, hatta vermiyorum.
Bak ya buradan atlayacaksın ya da cips kolayı alacaksın.
Bu ceza.
Hangisi?
Evet, öyle. Arkadaşlar ne yapıyor?
Arkadaşlar seviyorum. Korkuyorum oğlum. Oğlum çok yüksek. Oğlum burası kaç metre falandır oğlum?
Arkadaşlar ya ne metresi bir buçuk metre falan vardır.
Yok kanka 2 metre 3 metre var mı?
Ya ne iki üç metresi ya?
Var var.
Bir buçuk metre falan.
Oğlum ben bir buçuk metreyim.
Hayır hiç.
Kanka zaten Yasin'in boyu 1 metre.
Oğlum ben bir buçuk metreyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok.
Yok yok. Dışarı 3 var.
Burada atlanmaz oğlum.
5 de var ha.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ar- Atlayacaksan atla.
Oğlum birisi devesi.
Arkadaşlar ben de atlamayı deneyeceğim.
Lan çökecek çökecek lan.
Onun satayım. Kalk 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 kalk.
Lan çökecek.
Küçük arkadaşlar. Arkadaşlar bu çöker. O yüzden burası tehlikeli. Burası iyi yapamayız arkadaşlar.
Hayır ya.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bak bak ve elle.
Bak.
Baksanıza.
Durun sadece ben gel. Hayır hayır ben de ben. Yapma yapma çok
Hadi bir Bak şu şu piyanoların orada atlasam olur mu?
Arkadaşlar burası zaten Arkadaşlar burası zaten kaç yıllık yani siz de biliyorsunuz baksanıza. Baksanıza çivilere falan.
Arkadaş Arkadaşlar zaten bu okul 1968'lerde falan kurulmuştu.
Ne alaka ya? Ya Trabzonspor o yılda kuruldu zaten. Bir 1967'de kuruldu.
Ananı tutayım.
Lan çökecek çökecek kalk çök kalk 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 kalk.
Ayağım kaydı.
Arka, şu kanadın arkasında atlasam olur mu?
Ya arkadaşlar.
Yok.
Şey şey şeyden atla. Şey kantinin üstünde.
Kantinin üstünden atla.
Oha!
O onun burasıyla eşit kanka.
Orası daha yüksek kanka. Tamam da o zaman buradan atlasın.
Daha yüksek.
Tamam.
Dur ben orada atlayacağım. Arkadaşlar kantin üstünde atlamayı tercih ettim.
Atlamay atlamayacak ki ben biliyorum.
A, a, a.
Kameraman bey bizi çek.
Arkadaşlar şey şey atlama.
Dur dur. Arkadaşlar şu anda atlıyor dur kamera.
Ne oldu?
Arkadaşlar
Geldi biraz.
Ramazan da e, şey bu korkuyordu. Yasin korkuyordu. Ramazan da ona örnek olmak için atladı. Yasin korkusunu yenmek yenmek için ama Yasin yine de atlamıyor. Korkaklık yapıyor. Aşağıda atlamazsa Yasin'i linçleyin lütfen. Yasin korkak yazın. Yasin korkaktır yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kantin üstünden atlamayı tercih etti. Ben olsam şuradan atlamayı tercih ederdim çünkü burası daha yüksek. Ama kararını değiştirmek diye bir şey yok. Bence burası daha kolay çünkü.
Bu arada bir şey diyebilir miyim? Şuradan atlayabilir miyim? Zaten eşit ya.
Arkadaşlar alamaz, atlayamaz çünkü orası daha düşük görüyor musunuz? Bak bir buraya bak bir oraya bak.
Arkadaşlar baksanıza şu. Oo, oradan daha yüksek zaten orası çökecek diye atlamadım.
Ya bir git ya o zaman burası buradan burası burayla burası eşit.
Eşit değil oğlum bu daha yüksek.
Ya burası daha mı yüksek?
Hayır kanka.
Eşit mi bununla bura? Eş.
Kanka daha yüksek.
Ya bak herkes eşit diyor. Ya sen atlayacak mısın yoksa cips kola alıyor musun?
Tamam ama yarın ıs ısmarlasın bunu.
Hayır bak video şimdi video burada. Video şimdi çekiliyor. Video yarın çekilmiyor.
Oğlum
Ne oldu? Ne, ne oldu?
Topum patladı.
Video yarın çekilmiyor Yasin. Yarın falan alamazsın.
Kanka hadi ya.
Ya hayır. Yarın da okulda sana söyleyeceğim ki Yasin cips kola aldın mı? Diyeceksin, diyeceksin ki yok unuttum, yok o, yok bu, şu.
Vereceğim valla.
Ya bak bir git ya.
Allah çarpsın.
Arkadaşlar deprem oluyor. Arkadaşlar <laughs> şaka yaptım. Hadi ya. Atlıyor musun cips kolayı alıyor musun?
Arkadaşlar.
Ama yarın diye bir şey yok. Öyle bir seçenek yok. Çünkü video yarın çekilmiyor.
Arkadaşlar.
Kameraman bey de burada. <laughs>
Merhaba.
Kameraman, Kameraman bey ben çekiyorum.
Topu nasıl alacağım?
Nereye attın? Kameraman bey biz siz çekin. Nerede?
Alınır. Uzun sopayla alınır.
Alacaksın ki onu.
Ben nasıl alayım?
Alacağım.
Ama dur.
Arkadaşlar atlamaya karar verdim burada.
Tamam ben çekerim gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar atlıyor.
Arkadaşlar ben şöyle geleyim. Atlıyor şu an.
Evet.
Evet. Arkadaşlar şu anda ön- içi gidiyor. Hadi hadi. Hadi atla direkt. Oradan bir şey olmaz. Atla. Helal atladı. Arkadaşlar atladı. Kameraman bey siz de çekin beni. Arkadaşlar atladı. Şimdi iniyoruz. Aa durdurmasın benim inişimi çekin.
Arkadaşlar şurayı top acaba alabilir miyim?
Arkadaşlar tabii ben topu nereye attım?
Esat
Ensar.
Ha.
Al şunu. Ben de atlayacağım.
Evet arkadaşlar Yasin cezasını çekti. Evet kameraman bey de atladı. Ramazan da atladı tek ben atlamadım. Ben de atlayacaktım da korktum arkadaşlar. Biraz yüksek gözüküyor. Topumuzun havası e, inse de neyse şuradan şişiririz.
Arkadaşlar
Çok şiş, çok şey oluyor.
Topu kim patlattı acaba? Patlattı diyorum bak.
arkadaş arkadaşlar e, kanalıma
Abi şimdi dedi. Kanka arabanın altında olabilir. Ondan sonra ne oldu?
li, arkadaşlar
Evet arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
arkadaş.
Yorum güzel güzel yorum yapmayı unutmayın.
Kameraman Bey Kameraman Bey de
Evet sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.